Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Evet, yakın arkadaşımız da röportajda sizi çok aradı ama biz sizi ayrıca röportajı almak istedik. Çok güzel bir gece.
Teşekkür ederim.
Siz de kuruldasınız, seçici kuruldasınız.
Çok teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Onların duygularını en iyi anlayanlardanım şüphesiz. Çok heyecanlılar. Ve sonucu ne olursa olsun hayatları boyunca unutamayacakları bir 7 gün geçirdiler. Ve bu gece de dahil. Ciddi bir tecrübe onlar için. Ve bu gece iyi kötü bir dönüm noktası olacak şüphesiz. Ve asıl bundan sonrasında onların bunu nasıl besledikleri, üstünü nasıl doldurduklarıyla şekillenecek. Yani bu gece başlangıç diyelim. Ama her biri birbirinden güzel, pırlanta gibi işte hedefleri var, beklentileri var. İnşallah hepsinin bahtı yolu açık olsun.
Peki
Sizin ne gibi tavsiyeleriniz var bu özel?
Demin dediğim gibi bu gece bir takım şeylere vesile belki ama asıl bundan sonra aldıkları kararlar ve yine demin dediğim gibi kendilerini nasıl besleyip heybelerini ne kadar neyle doldurduklarıyla alakalı. Yani asıl bundan sonra onlar için yeni başlıyor.
Peki az önceki röportajlarda da sorduk. Yarışmacıların üzerinde hani vücutlarında estetik olsun olmasın. Çağla Hanım olsun dedi. Azra Hanım olmasın dedi. Sizin düşünceniz nedir?
Yani şimdi tabii olmaması daha doğal kılıyor şüphesiz ama şimdi 40 sene öncesiyle de kıyaslayamayız. Bugün günümüzde estetik denen bir olay var. Eğer bu genç kızın kendini aynayla baktığında daha barışık ve özgüvenli hissetmesine sebepse doğallığını bozmayacak şekilde küçük dokunuşlara karşı olamayız bence. Olmaması tabii ki makbulü ama varsa da dediğim gibi çok makul ve ince ölçülerde olmalı.
Çok çok kısa, çok kısa sizin güzelliğinizden bahsetmek istiyorum.
Bekliyorlar.
Çünkü çok yorumlar yapılıyor. Yıllar teğet geçmiş. Siz hala çok güzelsiniz ve çok konuşuluyorsunuz. Sadece bu alanda değil de hem duruşunuzla hem hayatınızla örnek bir insan oldunuz.
Teşekkür ederim.
Herkese bu da çok konuşuluyor.
Sağ olun.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla bununla ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu arada oğlunuzun boyu da sizi geçmiş.
Sağ ol. Evet, o bu gece bana eşlik ediyor. Kavalyem. Boyumuzu geçti. Mehmet'in de boyunu geçti.
Evet.
Evet. Evet, çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Hoşça kalın.